Herkese merhaba. Bu aralar çok sık aldığım bir soru var. Bu videoda onun cevabını vermek istiyorum. Massachusetts'te kiralar bölgeden bölgeye, şehirden şehre nasıl değişiyor? Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz. Eyaleti Türkiye gibi düşünün, eyaletleri. Her bir eyalet içerisinde bölgelere ayrılıyor. Yani bu Türkiye'nin Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi gibi. Burada da mesela Massachusetts'te 14 tane bölge var. Bu bölgelerin içerisinde de tabii ki farklı farklı şehirler var. Ben de bu şehirlerin birkaçını size örnek olarak gösterip bunlardaki kiraları anlatacağım. Yani burada şöyle 1+1, 2+1 demeyeceğim. Çünkü daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Buradaki evler böyle artı birleri salon değil de aslında banyolar. Yani bir oda diye anlatacağım. Bir yatak odası, iki yatak odası, üç yatak odası şeklinde. Banyolara hiç girmiyorum. Tabii ki kiralar buradaki işte şehrin güvenliğine göre, iş bulma durumuna göre, okullara göre, üniversitelere göre, trafiğe göre, ne kadar merkezi olduğuna göre, Boston'a yakınlığına, uzaklığına göre değişiyor. Şehirlerin içerisinde de tabii ki kiralar değişiyor. Ben size bugün böyle ortalama kiraları vereceğim. Tabii ki bu kiraların daha altında ya da daha üstünde kiralık evler bulabilirsiniz. Bu değişen kira sebeplerini de böyle özellikle bilmek istediğiniz şehirler olursa, yani mesela şu şehirde şu durum nasıl, bu şehirde neden bu kadar ucuz, işte bu şehir neden bu kadar pahalı falan gibi bana yorumlarda yazarsanız ben diğer videolarımı o şekilde şekillendiririm ve onları açıklarım size. Ben bugün sadece bölgelerden, bölgelerdeki şehirlerden ve o şehirlerdeki ortalama kiralardan bahsedeceğim. İşte oda oda değişen evlerle ilgili. İlk bölge Barnstable County. Burada bölgelere county deniliyor. O şekilde anlatacağım ben de. Bu bölgedeki ilk şehir Barnstable. Barnstable'da eğer bir odalı, bir yatak odalı bir ev bakıyorsanız 2300 dolar kira veriyorsunuz. İki yatak odalı evler genelde 3000 dolar civarında. 3 yatak odalı evler 4800 civarında. Eğer ben bir yatak oda, iki yatak oda, üç yatak oda diye bahsediyorsam bunlar işte apartman dairesi olabilir, sitenin içerisinde bir daire olabilir ya da bir ev olabilir ama genellikle apartman dairesinden bahsediyorum. Ama eğer örneğin 6 odalı bir evden bahsediyorsak, yani 3 odanın üstü 4, 5, 6, 7 bunlar genelde ev oluyorlar. Ve böyle bir evi kiralamak isterseniz Barnstable'da 30 bin dolar yaklaşık olarak fiyatı. Bir diğer şehrimiz bu bölgedeki Falmouth. Falmouth'ta 2 yatak odalı bir ev bakıyorsanız 2300 dolar civarı bir kira ödüyorsunuz. Eğer 3 yatak odalı bir ev bakıyorsanız 2500 dolar. Ama 4 odalı bir ev bakıyorsanız 15 bin dolar ortalama kirası.
Yarmouth'a bakıyorsak eğer, bu şehirde de 2 odalı bir ev 2600 civarı, 3 odalı bir evde 3300 civarı. Şimdi Berkshire County'ye geldiğimizde bu bölgedeki ilk şehrimiz Pittsfield. Pittsfield'da bir odalı bir eve 1400 dolar, iki odalı bir eve 1700 dolar, üç odalı bir eve 1800 dolar veriyorsunuz. Eğer 4 yatak odalı bir ev bakıyorsanız 2700 dolar civarında. North Adams şehrinde bir yatak odalı bir eve 1200, iki yatak odalı bir eve de 1500 dolar veriyorsunuz. 5 yatak odalı bir evden bahsediyorsak 5700 dolar civarı kirası. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, bazı şehirlerde işte bir odayı söylüyorsun, diğerlerine söylemiyorsun ya da bazı şehirlerde 3 odayı söylüyorsun, bir odayı söylemiyorsun, 2 odayı söylemiyorsun falan gibi. Bunlar şöyle, ben bu fiyatların hepsini Zillow'dan araştırıp size ortalama fiyatlar bulmaya çalıştım. O şehirde ortalama alabileceğim kadar bir kaynak bulamadım. Mesela işte North Adams'taki bir ev için 3 odalı bir evde bir kaynak bulamadım ortalama fiyat alacak. O yüzden söylemiyorum ama genel olarak bir fikir edinebilirsiniz söylediklerimden diye düşünüyorum. Yine bu bölgede Great Barrington'a bakıyorsak burada da bir yatak odalı evler 2500 dolar, iki yatak odalı evler 2900 dolar, 3 yatak odalı evler 6500 dolar. Eğer 4 yatak odalı büyük bir ev bakıyorsanız da 8000 dolar civarı kiraları. Bir diğer bölgemiz Bristol County. Bristol'da da Fall River var ilk olarak. Burada bir yatak odalı evler 1400, iki yatak odalılar 1500, üç yatak odalılar 1800 dolar. Eğer 4 yatak odalı bir ev bakıyorsanız 2400, 5 yatak odalı bir ev bakıyorsanız da 3700 dolar ödüyorsunuz. Aynı bölgede New Bedford'dan bahsediyorsak o şehirde de evler bir yatak odalı 1200 dolar, iki yatak odalı 1500 dolar, 3 yatak odalı da 1700 dolar. Yine 4 yatak odalı bir ev bakıyorsanız da 1900 dolar civarı. Taunton şehrinde bir yatak odasına 1300 dolar, iki yatak odalı bir apartmana 1800 dolar, 3 yatak odalı bir apartmana 2000 dolar veriyorsunuz. Eğer 4 yatak odalı bir evden bahsediyorsak, ev diye bahsettiklerim genelde küçük bir bahçesi olan, büyük de olabilir <laughs> yerine göre. Amerikan filmlerinde gördüğünüz banliyö evlerden bahsediyoruz. Yani 4 yatak odalıysa küçük, fena değil, orta, işte 5 ise 6 ise daha büyük evlerden bahsediyoruz. Bu evlerde mesela Taunton'da 4 yatak odalı bir evden bahsediyorsak 2500 dolar ödüyorsunuz kirasına. 5 yatak odalı bir eve 2700, 6 yatak odalı bir eve de 3300 dolar veriyorsunuz. Geldik Dukes County'ye. Dukes County'de sadece bulabildiğim şehir, yani ev ortalamalarını bulabildiğim şehir Gosnold. Gosnold'da bir yatak odasına 1600, iki yatak odasına da 2000 dolar veriyorsunuz. Eğer 4 yatak odalı bir ev istiyorsanız da 4100 dolar ödüyorsunuz.
Essex County'de ilk şehrimiz Salem. Salem'da bir yatak odalı bir ev 2100 dolar, iki yatak odalı bir ev 2600 dolar, üç yatak odalı bir ev 2800 dolar. 4 yatak odalı bir ev istiyorsanız da 4900 dolar. Lawrence şehrinden bahsediyorsak bir yatak odalı evler 2000 dolar, iki yatak odalı evler 2300 dolar, 3 yatak odalı evler 3200 dolar. Yine 4 yatak odalı bir ev istiyorsanız 4000 dolar ödüyorsunuz. Haverhill şehrinde bir yatak odalı eve 2000 dolar, iki yatak odalı eve 2200 dolar, 3 yatak odalı bir apartman dairesine 2500 dolar ödüyorsunuz. Eğer 4 yatak odalı bir evde kalmak istiyorsanız da 3100 dolar ödüyorsunuz. Bir diğer bölgemiz Franklin County. Franklin County'de Greenfield şehrinde bir yatak odalı bir ev 1200, iki yatak odalı bir evde 1300 dolar. Deerfield'dan bahsediyorsak bir yatak odalı bir ev 1300, iki yatak odalı bir ev 1400 dolar. Orange City'de de bir yatak odalı bir eve 1000 dolar, iki yatak odalı eve 1200 dolar, üç yatak odalı eve de 1400 dolar veriyorsunuz. Hampden County'den bahsedeceğim. İlk şehrimiz Springfield. Springfield'da bir yatak odalı bir ev 1400 dolar, iki yatak odalı bir apartman 1700 dolar, üç yatak odalı bir ev 1800 dolar. 4 yatak odalı bir evden bahsediyorsak 2200 dolar, 7 yatak odalı bir ev tutmak istiyorsanız 3700 dolar veriyorsunuz sadece. Chicopee şehrinden bahsediyoruz. Bir yatak odalı bir evi 1300 dolara, iki yatak odalı bir evi 1600 dolara, üç yatak odalı bir evi 1700 dolara kiralıyorlar. 4 yatak odalı bir ev 2300, 6 yatak odalı bir evde sadece 3300 dolar. Holyoke şehrinde bir yatak odalı bir ev 1100 dolar, iki odalı 1200, 3 odalı 1800 dolar. 4 odalı bir ev 2100 dolar, 5 odalı bir ev 3500 dolar, 6 odalı bir evde 4000 dolar civarı. Hampshire County'den bahsediyoruz. Hampshire'da ilk şehrimiz, batıya gidelim biraz, Amherst. Bir yatak odalı bir ev 1600 dolar, iki yatak odalı bir ev 1700 dolar, üç yatak odalı bir ev de 2800 dolar. 4 yatak odalı bir ev kiralamak istiyorsanız 3600 dolar, 5 yatak odalı bir ev kiralamak istiyorsanız da 4500 dolar veriyorsunuz. Northampton'a gitmek istiyorsanız bir odalı bir ev 1800, iki odalı bir ev 2100, 3 odalı bir ev 2800 dolar, 5 odalı bir evi de 4500 dolara kiralayabilirsiniz. North'a değil de East Hampton'a gitmek isterseniz bir odalı bir ev 1200, iki odalı ev 2000, 3 odalı ev de 2100 dolar. Şimdi geldik Middlesex County'ye. Burası bizim bir önceki bölgemiz, eski şehrimiz orada kalıyor. İlk olarak Cambridge'den bahsedelim.
Cambridge bir odalı bir evi 3300 dolara kiralıyor oradaki ev sahipleri. İki odalı bir ev 4100 dolar, üç odalı bir ev 4300 dolar. Eğer 4 odalı bir evde kalmak istiyorsanız 5200 dolar ödüyorsunuz. 5 yatak odalı bir evde kalmak istiyorsanız 6000 dolar ödüyorsunuz. Newton'a gelelim. Güzel bir şehir. Bir yatak odalı evler 2200, iki odalı evler 4100, 3 odalı evler 4200 dolar. Burada da eğer 4 yatak odalı bir evde kalmak isterseniz 6200 dolar veriyorsunuz. 5 yatak odalı evlerde de 7600 dolar veriyorsunuz. Somerville şehrinde bir odalılar 3500, 2 odalılar 3800, 3 odalılar 4300 dolar. Burada da böyle 6 odalı büyük bir evde kalmak isterseniz 6000 dolar veriyorsunuz. Geldik bizim eski şehrimize, Lowell'a. Lowell'da da bir odalı eve 2000 dolar, 2 odalı eve 2500 dolar, 3 odalı eve 2900 dolar veriyorsunuz. Tabii bunlar dediğim gibi ortalamalar. Mesela biz bu kiraların 2 odalı bir evde kalmamıza rağmen bir tık altına kalıyorduk. Biraz altına, biraz üstüne evler bulabilirsiniz. Eğer Lowell'da 4 yatak odalı bir evde kalmak isterseniz 3100 dolar, 5 yatak odalı bir evde kalmak isterseniz de 3500 dolar ödüyorsunuz. Geldik Nantucket County'ye. Nantucket County bir ada ve o adada sadece Nantucket şehri var. Ve bu şehirde de eğer iki odalı bir ev kiralamak isterseniz, bu adada diyeyim, 10.000 dolar ödüyorsunuz. 3 yatak odalı bir eve 15.000 dolar, 5 yatak odalı büyük bir eve de 24.500 dolar ödüyorsunuz. Aylık fiyatları söylüyorum. Şimdi Norfolk County'ye geldik. Norfolk County'de eğer Quincy şehrinden bahsediyorsak bir yatak odalı evler 2200, iki yatak odalılar 2400, 3 odalılar 3200 dolar. Quincy'de eğer 4 yatak odalı bir ev bakıyorsanız 4600 dolar, 5 yatak odalı bir ev bakıyorsanız 5300 dolar. Braintree şehrinde bir odalı eve 2300, 2 odalı eve 3000, 3 odalı eve 3100 dolar ödüyorsunuz. 4 yatak odalı bir ev 3600, 5 yatak odalı bir evde 4100 dolar. Dedham şehrinden bahsedersek bir yatak odalı eve 2900, 2 odalı eve 3200, 3 odalı eve 4700 dolar ödüyorsunuz. Eğer 4 yatak odalı bir ev isterseniz, müstakil bir evden bahsediyoruz, 6700 dolar, 5 yatak odalı evlerde 7300 dolar civarında. Brookline'dan bahsediyorsak, bizim güzide böyle elit şehrimiz. Brookline'da evler bir odalılar 3700, iki odalılar 5700, 3 odalılar 7300 dolar. Eğer bir evde kalmak isterseniz apartman dairesi yerine 4 odalı bir eve 8300, 5 odalı bir eve 9400, 6 odalı bir eve de 11.100 dolar ödüyorsunuz.
Plymouth County'den bahsedersek eğer, Brockton şehrinde bir odalı bir eve 1700 dolar, iki odalıya 2000, 3 odalıya da 2500 dolar ödüyorsunuz. Eğer 4 odalı bir evde kalmak isterseniz de 3100 dolar ödüyorsunuz. Plymouth şehrinde de bir yatak odalı eve 2400, iki yatak odalı eve 2700, 3 yatak odalı eve de 2800 dolar ödüyorsunuz. 4 yatak odalı bir evde 3500. Şimdi Suffolk County'ye geldik. Burası işte ana şehrimiz Boston'ın bölgesi. Eğer Boston şehrinden bahsediyorsak bu çok merak ediliyor. Bir odalı bir apartman dairesine 3500 dolar ödüyorsunuz. İki odalı bir apartman dairesi 3800 dolar civarı. 3 odalı bir apartman dairesi de 5000 dolar civarı. Eğer Boston'da böyle güzel büyük bir evde kalmak isterseniz 4 odalılara 5700, 5 odalılara 6300, 6 odalılara da 6400 dolar veriyorsunuz. Chelsea şehrinde yaşamak isterseniz bir odalılar 3,5, 2 odalılar 4000 dolar, 3 odalılar 5200 dolar, 4 odalı evler 6600, 5 odalı evler de 7500 dolar. Eğer Revere şehrinde yaşamak isterseniz böyle sahil şehri, sahil kıyısında bir odalı bir eve 2400, 2 odalı bir eve 3000, 3 odalı bir eve de 5600 dolar ödüyorsunuz. Eğer 4 odalı bir evde kalmak isterseniz 6600, hayır ben 7 odalı çok büyük bir evde kalmak istiyorum derseniz de bu evin kirası 7000 dolar. Şimdi geldik son county'ye. Burası şu an bizim yaşadığımız bölge Worcester County. Worcester County'nin en büyük şehri Worcester. Boston'dan sonraki Massachusetts'in en büyük ikinci şehri. Worcester'da eğer bir odalı bir ev kiralamak isterseniz 1700 dolar, iki odalı bir ev 1900 dolar, üç odalı bir evde 2000 dolar. Eğer 4 odalı bir evde kalmak isterseniz de 2600 dolar ödüyorsunuz. Fitchburg kentinde kalmak isterseniz bir odalı bir ev 1000 dolar, iki odalı 1900, üç odalı 2000 dolar, 4 odalı bir evde 2600 dolar. Eğer Leominster şehrinde kalmak isterseniz bir odalılar 1300, iki odalılar 1900, üç odalılar 2000 dolar, 4 odalı evler 2200, 7 odalı evleri 3000 dolara kadar bulabilirsiniz. Eğer Berlin şehrinde yaşamak isterseniz, burası bizim yaşadığımız şehir. Burada da bir odalı evler 2300, iki odalı evler 2800, üç odalılar da 3300 civarı. Biz 3 odalı da 3000'e kalıyoruz. Dediğim gibi bunlar ortalama fiyatlar, daha altına daha üstüne zamana göre de farklılık göstererek bulabilirsiniz. Eğer bu Berlin şehri böyle bir çiftlik şehri aslında. Burada böyle bir çiftlik evi, işte büyükçe, müstakil bir ev bakmak isterseniz de 5 odalı evler genelde 7000 dolar civarı.
Kiralar bu şekilde. Dediğim gibi bu kiralar işte şehrin bulunduğu konuma ve oradaki imkanlara göre, oradaki insanların gelir durumlarına göre, güvenliğine göre değişiyor. Eğer aklınızda bir şehir varsa bana o şekilde yazarsanız ben daha çok bilgi verebilirim. Bununla ilgili daha çok video çekebilirim. Çünkü bana genelde şöyle sorular geliyor. Biz Boston'a yakın ama Boston kadar pahalı olmayan nerede kalabiliriz? Şimdi bunun seçeneği o kadar fazla ki yani burada çok fazla küçük şehir var. O şehirlerin çok fazla mahallesi var. Her mahalle güvenlik açısından, imkan açısından, trafik açısından, işte kira açısından çok büyük farklılıklar gösteriyor. Hani ben size direkt şu diyemem, siz nerede çalışacaksınız, nerede yaşayacaksınız, nerede okuyacaksınız bilmiyorum. Ama eğer derseniz ki bana bu bilgilerime göre işte internetten de araştırıp mesela ben işte şu şehirde çalışacağım aslında ama şu şehirde yaşasam nasıl olur, orada kiralar nasıldır ya da güvenlik nasıldır derseniz ben de bilgim dahilinde size bilgi vermeye, hatta hatta video çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlara bekliyorum sorularınız varsa. Oradan daha aydınlatıcı olur. Hatta bilen arkadaşlar da oraya yazarlar. Eğer beğenirseniz de videoyu daha çok insana ulaşmış oluruz. Çünkü bu sorular bana çok fazla geliyor. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.